Bu videoda ise yaptıklarımızın bir tekrarını yapacağız. Önceki, de, önceki derslerde anlattıklarımın bir tekrarını da bu videoda yapmış olacağız. Bayağı çoğu şey kullanmayı düşünüyorum. Bir sekme uygulaması yapacağız. Altta sekmelerimiz olacak. Bir üç tane. Ve hepsini, her birine bastığımızda buradaki sayfa değişecek. Gelin bir sekme olayımızı yapalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Components'a geleyim. New file diyeyim. Burada bottom bottom bar diyeyim. Alttaki sekme barı. Burada bir tane tab nokta vue diyeyim. Sekmenin kendisinin component olacak. Sonra tab view nokta vue olsun. Bunun gibi bir şey. Ve bunların için dolduracağız. App view'e geleyim. Hemen bunları import edeyim. Bottom bar view. Burada otomatik import ediyor bendeki eklenti sayesinde. Vue üç snippets diye. Tab view diyorum. Ve buradan componentlarımı aldım. Şimdi burada benim yapacağım şey ilk başta tab tab view view'yu buraya koymak. Tab view view da gelecek, burada bir template'e sahip olacak. Tem template. Şimdi burada bir div diyelim. Div bottom page gibi bir şey. Bakın, burada bir eleman geldi bana H T M L diye. App view'da benim stillerim mi var? Yok. Router'ımıza bakıyoruz. Bunun neden stili böyle? Bir Control F beş atalım. Bakalım neden bunun stili böyleymiş. Background color bu. B G Dark'tan dolayı, evet. Şuradaki B G Dark'tan. Şunu da bir sileyim. Bakın, bottom page diyor. Burada ben şimdi şöyle bir şey yapacağım. Class'ı gireceğim buna. Ve buna main diyeyim. Ve buradaki tipine gel geldiğimde de nokta main diyeyim. Height yüzde yüz V H diyeyim. Bu da birazcık scroll yaptıracaktır. Yaptırmadı. Body. Bizim body'yi bir şey yapmamız lazım. Body margin sıfır, padding sıfır yapalım. Şimdi bottom page'imiz şöyle olacak. Bottom bar. Tab view. Tab view view yapmışım. Şimdi burada ben bottom bar view'yu koruyacağım. Bu template'imiz olacak. E, buna bir div diyeceğiz. Div. Tabii ben Bootstrap kullanıyorum biliyorsunuz. Bu yüzden ben şey yapıyorum. Fixed bottom, alta sabitle diye yapıyorum ve ve bottom bar diye bir class veriyorum buna. Burada style'ıma geliyorum. Style. Ve burada tabii ki de lang, S C S S ve scope diyorum. Sadece buna özel olsun. Nokta bottom tire bar height elli piksel olsun. Hatta elli piksel olsun.
Background color. Şöyle bir renk verelim buna. Gelelim şöyle bir morumsu bir renk vereyim ben buna şimdi. Şöyle bir renk verelim. Bakın altta gözüküyor button barımız gördüğünüz gibi. Ben buna bir yetmiş beş piksel vereyim. Şimdi böyle. Bunun içinde üç tane ikon olacak. Material'da icon'lu ikonlar var bende. Buraya geliyorum. Span class material icons diyorum, içine de buraya home vereceğim. Mesela what shot vereceğim. Bir de albums vereceğim. Bakalım var mı üçü de. Üçü de var burada. Bunları şimdi bunlara göre bir şey yapacağım. Gelip buradan button barın içindeki nokta material icons'un color'ı F F F olsun. Font size'ı da otuz beş piksel olsun mesela. Bakın gördüğünüz gibi burada listeledi. otuz beş piksel. Şimdi altmış tekrar altmış beş yapayım. otuz beş piksel biraz az geldi. yetmiş beş piksel yaparsam çok oldu. Ne yetmiş beşi? kırk piksel yaparsam çok güzel bir şekilde duracaktır. Şimdi buradaki button bar'ımı ben ne yapıyorum? Width yüz diyorum, display flex diyorum, align item center deyip bunları dik olarak centerlıyorum flex yapıp bir de justify content evenly deyip, evenly'di büyük ihtimal. Bakalım. Justify content even even edilmiş, space evenly'nin olması lazım da bakalım hemen neler olmuş. Align item center, justify content evenly olmadı. Justify evenly. Neyse, bunu da altta vermiş olalım. Gelelim burada button bar'a. Justify content space evenly. Bakın gördüğünüz gibi yanlarda sağda solda boşluk oldu. Bunlar şimdi ne kadar yer kaplıyormuş? Bu kadar yer kaplıyormuş. Gelip ben bu material icons'a height yüzde yüz dersem, genişliğini yüzde yüz yaparsam bakın bunlar da yüzde yüz oldu. Ama bunları da tekrardan display inline flex. Tekrardan flex yapmam lazım ki display inline flex diyeyim, buna da align items center diyeyim. Bakın bunlar yine sabitlendi ortaya. Böyle tıklamalık olmuşlar. Burada bizim bir boşluğumuz var. Boşluk ne oldu ki? Şimdi şöyle silelim bakalım. Albums'lerde. Justify content evenly. Şimdi şöyle yapalım.
Neden burada böyle bir şey var? Bakalım hemen. Justify content even demiş. Evet. Burada, bu burada. seksen piksel genişliği var. Bunların kırk piksel genişliği var. Herhangi bir şey yok. Neden olduğunu pek anlamadım bunun. Bunu ama şey yapabilirim. Flex no wrap. Ve buradaki material iconslarımız da duruyor. Buradaki material icon'un geniş olması birazcık saçma geldi bana. Ben de anlamadım ama üzerine düşmeyeceğim. Ki burada material iconlar diyorum ki width altmış piksel. Genişlikleri altmış piksel olsun. Bunun da altmış, bunun da altmış, bunun da altmış. Bir de justify content center dersem bunları da şöyle güzel bir şekilde durur. Şu anda pek hizalamak için herhangi bir olayım yok. Şimdi bunlara basılacak. Bunlara basıldığı zaman bir event emit edeceğim. O eventte ne olacak? Gelip buraya script açalım bir tane. Lang T S setup. Buradan import diyorum. Hatta snippetlerine kuralım. Import from import from vue. Neyse, snippet yok. Burada şey yapalım. Import define emit, otomatikman emit etti. Burada const emit diyorum. Ben bir tane emit çıkaracağım dışarı. Bu emit de şöyle bir şey olacak. Define emit. Burada selected tab olacak ya da tab change gibi bir şey. Yani sekme seçtiğimiz zaman dışarı bir event vereceğiz. Tab change olacak. Tab change bize index verecek. Index number, kaç, hangi sekmeye tıklandığını. Şuna da true deyip true'yu şey için koyuyoruz. Kontrol etme ve event true olacak. Yani event doğru olacak. Ve buradaki şeylerimize bakıyoruz burada. Bunları şöyle yapacağım ben şimdilik. Bunları v four'a alacağım. Template v four iki nokta key diyeceğim şimdilik. Şöyle sıfır diyeyim. Şimdi burada ne yapacağız? Ee, icon diyeceğim. Icon in. Burada bir dizi vereceğim buna. What shot. O ilk başta home olacak. Sonra album olacak. Sonra da what shot olacak. Böyle gibi. Key zero diyor da bu key'i doğrudan icon'un ismi yapabilirim. Hepsi farklı. Gelip burada span diyorum. Buraya icon'u koyuyorum. Icon. Buradakine de buradakine de şöyle bir şey yapacağım. At click emit diyorum. Dolar emit tabii ki burada. Burada da event tab change varmış bize. Tab change geri bir number döndürecek. O da bizim indeksimiz olacak. İndeksi de alalım şurada. Index. İndeksimi de burada vereceğim. Bu bana çıkartacak. Bakalım herhangi bir değişiklik var mı? Burada ne demiş? Custom event name tab change must be kebab case. Nerede demiş tab change?
Burada hata yokmuş. Bizden sadece bunu tab change olarak vermemizi istiyormuş. Tab change yapalım. Şu anda buna bastığımda benim bir event tetiklemem lazım. App view'e geleyim. Bottom bar view diyeyim. Burada benim bir kontrol olsun. Const control. Burada ne olsun? console nokta log event çalıştı olsun mesela. Bu event ne zaman çalışacak? Burada ne olacak? At tab change. Burada bana bir şey yapacak. Ben burada kontrolü çalıştıracağım. Gelip konsola bakalım. Burada albümlerim nedense gitti. Tabii ki de biz class olarak material icons vermedik spanlarımıza. Class deyip material icons diyelim. Evet, icon'un ismi burada gördüğünüz gibi geldi. Şimdi burada biz şöyle bir şey yapacağız. Şimdi tıklayalım buna, konsola bakalım. Tıkladım. Bakın event çalıştı diyor. Hepsini tıklıyorum. Şu an alttaki sekmemiz bitti. Buradaki üstteki sekme yerimiz olacak. Bu yüzden tab view'da kullanacağım bunu. Tab view benim olayım olacak. Buradaki app view'uma da tabii display main. Display main height view tamamen ekranı kaplayacak. Sonra display flex olacak. Flex direction column olacak. Yani sütun olacak. Yukarıdan aşağı doğru bir column olacak. Ve birbirlerine sığmasını istiyorum bunların. E bunu açıkçası bottom view'ya de, bottom bar view'ya demem, demem gerekmiyor. Fixed bottom'a demem gerekmiyor. Şimdi konu yapalım. Direkt üste uçması lazım bunun. Bakın üste uçtu. Gelip ben burada tab view'a tab view view'ya gelip burada class deyip tab view diyelim. Burada gelip bir style açalım. Style lang C S S scoped. Gelip burada nokta tab view'uma height yüzde yüz dersem ve background color red dersem şimdilik test için ve app view'da gelip tab view view'u burada verirsem bakalım bottom page bottom page tab view view yenileyelim. Height yüzde yüz. Bakın ekranı tamamen kapladı. Hey, şu an bizim flex kullanmamızın güzel bir yanı bu. Şu anda bu içinde ne olacak? Tab view background color böyle olmayacak şimdilik. Align item center, justify content center. Böyle ortaya sabitleyeceğim ben. Bana gelen şey. Burada ne olmuş bakalım. Height'imiz yüzmüş. Hafif hafif bir kasma var.
Burada height'imiz yüzmüş. Bottom page burada. Tab view, tab view. Display flex demedik tabii ki de. Burada tamamen ortalanmasını istiyorum ben şimdilik. Gördüğünüz gibi bottom page. Ve buraya da bize gelecek tab olacak açıkçası. Tab view'da da tab'leri tutacağım burada. Şimdi bu tab ne olacak benim tab'lerim? Template. Bu klasik div olacak. Pek uğraşmayacağım onunla. Div olacak, bir slot olacak buraya içine verilecek bir slot. Ve bu kadar. Şimdi burada şöyle yapacağız. Tab view'a tab view'a da slot vereceğiz. Slot. Ama bu slotların içinde v for'la dönmeyi daha anlatmadığım için şimdilik bırakacağım. Şimdilik vazgeçeceğim. Bunu burada verelim gelin. Şimdi buraya iki tab verelim. Ve app view'daki tab'imi de sileyim artık. Tab view'yu alayım buradan. Tab view view'ya gelip script lang T S diyelim. Setup. Ve burada şundaki component silip tab view'umu aldım. Şimdi tab view'umu şöyle kullanacağım burada. Tab deyip buna tabii ki de içine bir şey vereceğiz. Bir içerik vereceğiz. Birinci sekme. Sekme. Buradan da hemen ikinci. Burada üçüncü diyelim. Ve biz şöyle dışarıdan bir hangi sekmenin şu an aktif olduğunu öğrenmemiz için bir değer alalım. Onu da nasıl alacaktık? Prop tanımlayacağız. Onu da define props'la alacağız. Define props. Const props eşittir define props diyelim. Otomatik otomatik almadı. Import define props from vue diyelim. Şimdi define props'ta ne yapıyorduk? Burada geliyorduk. Ne diyorduk? Current, current current tab index diyelim mesela. Şu anki sekmenin indeksi. Bu bize ne olsun? Bu bir type ne olsun? Number olsun. Şu an bakın number tipi vermiyorum. Number construct'ı veriyorum. Ama TypeScript istiyorsam as şöyle ya number yapabilirim. Ya da şeyde kullanabilirdim. Generic kullanabilirdim. Ben şu an generic kullanacağım. Buna default default ya da default'umuz olsun açıkçası. Type number olsun. Default da sıfır olsun. Her zaman ilk sekmemiz açık kalsın. Şimdi burada ne olacak? Geleceğiz burada tab'e bir, iki. Bunu da v else diyeceğim. Hatta bunu da verelim. V if. Burada bizim neyimiz vardı? Current tab index. Current tab index eşit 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 sıfır diyeyim şimdi. sıfır, bir, iki.
Gördüğünüz gibi şu an hangi sekme açıksa öyle olacak. İlk başta sıfırda bakalım. Bakın birinci sekmenin ikinci sekme neyse gitti. Bakın şu an birinci sekme açık. Ben geliyorum bottom bar view'ya, app view'ya. App view'ya bottom bar view tab change alıyordu. Tab view'da şu anki şeyin alacak. Tab change'de ne olacak? E burada bizim bir tane de ref'imiz olacak. Const current. Hadi bakın burada size bir tane farklı bir şey göstereceğim de şöyle yapalım. Const current current tab diyelim. Tab index. Burada neyi kullanacaktık? Tabii ki de import ref auto import. Ref'i import edelim, eşittir. Ref ne olacaktı? Ref sıfır olacak mesela. Biz burada bu ref'i kullanırken ne yapıyoruz? Mesela ref nokta value yapıyoruz. Gibi gibi kullanıyoruz ve Vue'nun şu an ben üç nokta sıfır dört versiyondayken hala olan bir özelliği var. Mesela bunu böyle yazmak yerine ref iki nokta deyip buradan şuradaki ref'i de silip bakın böyle de yazabiliyoruz ve bunları erişirken de current tab index eşittir iki yapabiliyorum doğrudan. Ya da mesela istersem normal value olarak erişmek istiyorsam bakın nokta diyorum, value demiyor bana. Ben bunu başına dolar koyarsam bakın nokta diyorum, value geliyor. Normal haline dönüyor burada. Gördüğünüz gibi. Bu da güzel bir şey. Ben bunu bazen çok kullanıyorum açıkçası şu anda. Şu an çok kullanıyorum ben bunu. Normal değişken tanımlamak gibi düşünebilirsiniz. Current tab index diyorum. sıfır diyorum. İlk başta sıfır olacak. Tab change. Tab change bana bir sayı verecek. Ben de yapacağım. Ya da change tab diyelim. Hadi şu yeni ref'i de gösterelim. Const change change tab olacak. Burada change tab void alıyormuş. Burada hemen tabii ki de bizim eventimizi vereceğiz. Event neydi? Event bir number'dı. Burada da index number alacağım. Hatta şu parantezleri de silebilirim. Gerek yok. Gerek var mı? Number has any type demiş. Son parantez gerekiyor. Change tab diyorum. Gelen şey dedi current tab index eşittir index. Bakın nokta value demedim. Nokta value demek isteseydim şu an başına dolar koyup nokta value demek isterdim. Baya güzel bir özellik. Burada ne olacak? Burada da props vereceğiz tabii ki de. Ne olacağız? Burada ne demiş? Current tab index prop alıyormuş. Bu prop da tabii ki de current tab index elemanımız olacak bizim. Şu an sayfa bakalım, never used, never used. Current tab index isn't defined. Yani ESLint ile bir hatalarımız var. ESLint'i bir sallayalım. ESLint disable. ESLint'i bir sallayalım. Eski versiyonu kullanıyorum. Şu anda ESLint'i disable ettim. Eski bir versiyon kullandığım için ben kendi uygulamada, Vue üç uygulamasında, yani ders uygulamamda. Şimdi bakın birinci sekme diyorum. What's yat'a basıyorum. İkinci sekme geldi. Buna bastım. Üçüncü sekme geldi gördüğünüz gibi. Bir de aktif sekme yapalım gelin. Aktif sekmede şöyle olacak. Nerede bizim bottom barımız? Bottom barımız buradaymış.
Biz ne yapıyoruz? Bir tab change diye bir indeks veriyoruz. Bu indeks veriyoruz. Ama bunu burada yapmayalım mesela. Bunu şöyle yapalım. Şimdi burada şöyle yapalım. Emit emit tab change diyelim. Bu fonksiyonumuz olsun. Burada da const const emit tab change diyelim. Tabii ki de I D index number alacağız. Biraz video uzun oldu ya. Ama ben de şu an tam tekrar amaçlı bu. Yani öğrenmek amaçlı değil. Emit tab change diyorum. Buraya da gelip index veriyorum. Burada tabii ki de emit tab change index'i veriyorum. Gelin burada tekrardan bir ref yapalım. F tabii ki de burada bir eslint eslint disable yapmam lazım. Eslint disable. Ref'i import ettim. Ref'i direkt şöyle <clears throat> şöyle yapacağım. Ref current index ya da active tab index, aktif olan tab indeksi ilk başta sıfır oluyordu biliyorsunuz. İlk başta hangisi oluyorsa o. Şu an sıfırda, biz burada değiştirdiğimiz zaman şunu yapacağız. Active tab index eşittir index diyeceğim doğrudan. Active tab'ımı değiştireceğim. Ve burada bir tane class ekleyeceğim. Neredeymiş? Material Icons'ta. Material Icons nokta active class'ına da sahipse color diyorum. Şimdi çok kötü bir color yapalım. Renk yapalım. Color F F F dolar F F F değil. D S hashtag F F F. Burada gelip buna bir kırmızı yapabiliriz. Turuncu yapabiliriz. Turuncuyu verdim. Ve bunu nasıl burada halledeceğim? Bunu halletmek için şöyle yapacağım. Bunu anlattım mı bilmiyorum ama anlatırım. Span'a geliyorum. Buradaki icon yazıyor. Geliyorum burada diyorum ki iki nokta class. iki nokta class diyorum. Buna bir obje veriyorum. Active class'ını ne zamanken ver biliyor musun diyorum. Active tab index eşit eşit index'e. Bu her her eleman için bu döngü çalışacak. Ve istediğimiz şey olacak. Yenilen bakalım. Bakın ilk sayfamız şu an böyle. Bunu bilerek böyle kullanmıyorum. Güzel gözükmüyor. İlk sayfamız burada. İkinciye basıyorum. İkinci sekme, üçüncüye basıyorum. Üçüncü sekme gördüğünüz gibi. Burada slot da kullandık. Nerede kullandık slot? Tab view'da kullandık. Yok, slot kullandık mı ki? Bakalım slot kullanmış mıyız? Kullanmamışız. Ve güzel bir video oldu. Yani tekrar ettik açıkçası yaptıklarımızı biraz. Şu anda bir meşgul olduğum için atamıyorum video. Beni takip eden varsa şu an. Ama atacağız.